Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Maalesef acı bir haberle karşı karşıyayız. Karadeniz turundan dönen tur otobüsü Kayseri'de şarampole yuvarlandı. 30 kişi yaralandı. Doğu Karadeniz turundan Mersin'e dönen tur otobüsü Sivas-Kayseri Karayolu Sultanhanı bölgesinde şarampole yuvarlandı. Kazada maalesef 30 kişi yaralandı. Doğu Karadeniz'den yola çıktığı öğrenilen 33 EKC 39 plakalı tur otobüsü Sivas-Kayseri Karayolu Sultanhanı mevkiinde sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu şarampole yuvarlandı. Kazada 30 yolcu yaralanırken bölgeye çok sayıda polis, jandarma ve sağlık ekipleri sevk edildi. Mahsur kalan yolcular otobüsün camı kırılarak tahliye edildi. Ekipler yol üzerinde güvenlik önlemleri alırken sağlık ekipleri ise otobüsteki yaralıları hastaneye sevk etmeye başladı. Ekiplerin kaza yerinde çalışması sürüyor. Bizler de kanalımız olarak yaralı vatandaşlarımıza Allah'tan şifalar diliyoruz. Yayınımıza katılan tüm izleyicilerimize teşekkür ederiz. Bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın çok değerli izleyicilerimiz.